Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Dyson D C yirmi elektrik süpürgesinin tanıtımını yapacağız. Ee, süpürgenin özellikleri, e, bir keresinde siklonik sistem var bunlarda. Yani toz girdi gibi dönüyor ve emiş gücü diğer süpürgelerden tıkanmıyor. Tıkanmadığı için de e, bu bize motor gücün performansı olduğunu gösteriyor ve kolay kolay bozulmayan bir alet. Bu alet diğer süpürgelerden çok daha iyi ve çok daha pratik. Evet arkadaşlar, Dyson D C yirminin özellikleri. E, siklonik sistemini zaten herkes biliyorsunuzdur. Yani Philips'lerde de var, bütün teknolojilerde de var bu alet. Ama mesela aparatlar mesela arkasına takılabiliyor. bir, iki ve üç. Hepsi peş peşe buraya geliyor arkadaşlar ve arkasında takılıyor. Yani bunları süpürge temizlik yaparken yanımıza taşıyabiliyoruz. Diğer cihazlarda böyle arkaya takılma özelliği yok. Arkadaşlar, halimiz olduğunda boşaltmamız gerektiğinde şu gri mandal var. Bunu ileri doğru itip bu şekil ayırıyoruz. Ve e, filtrelerini. Birisi burada oluyor arkadaşlar. Esas HEPA filtremiz bu arkadaşlar. Yıkanabiliyor yalnız, bunu da söyleyeyim, yıkanabiliyor. Yani değişime hiç gerek yok. Ömür hayatı boyunca kullanabiliriz. Bu tozları tutan filtre arkadaşlar. Bir de bunun e, hava giriş yerinden var. Bunu taktık. Diğeri de burada arkadaşlar. Ha şunu da söyleyeyim. üç dört ayda bir bu filtreleri yıkayın arkadaşlar. Yoksa çekim azalacağı için motoruna zarar verirsiniz. Bu bezden filtre, o kağıttan filtre arkadaşlar. Tek farkları bu. Bakınız, bez. Esnektir ve lastiklidir.
Hortumu nasıl çıkartıyoruz? Onun önce şu mandal var arkadaşlar. Şu mandalı kendimize doğru nazikçe çekiyoruz ve yukarı kaldırarak bunu çıkartıyoruz. Bunu da yavaşça kendimize çekerek çıkartıyoruz. Hortumunu ayırdık. Evet arkadaşlar, şimdi size başlık ve borusunu tanıtıyorum. Borusunda şöyle mandal vardır. Bu mandalı çektiğinizde emiş gücü ee, azalır. Böyle de maksimum kademene konumuna gelir. Nereden borusu uzatılıyor? Arkadaşlar önce bunu aşağı doğru bastırıyorsunuz ve bu şekilde uzatıyorsunuz. Ee, tekrar kısaltılması da çok basit. Tam tersine kısalttık. Başta da şu mandala ileri doğru basarak kendimize daha doğrusu ileri doğru çekerek çıkartıyoruz. Başlığı çıkarttık. Aynı şekilde takıyoruz. Hortumu da buradan da ayırabiliyoruz arkadaşlar. Şu iki mandal var arkadaşlar. Şu ikisine basarak bunu da buradan komple ayırabiliyoruz. Geldiğimiz gibi geri topluyoruz. İlk hortumu takıyoruz arkadaşlar. Taktık. Sonra bu hortumu tutan plastiği geldiğimiz gibi tam tersine takıyoruz. Hazneye de takarak bitti. Şu an kullanıma hazır. Evet arkadaşlar, şimdi aparatlarını tanıtıyoruz. Bu dairesel fırça. Dairesel fırça e, televizyonlarda e, kitapların yani zarar vermeyeceği, yani daha doğrusu laptopun ekranı, o tarz şeylere tozları almak için bir fırçadır. Bu şekilde takılıyor. Bu da dar köşe aparatı. Bu da minderlerin arasındaki tozları çekmek için arkadaşlar. Son aşamada koltukların üzerindeki e, temizlemek için. Evet arkadaşlar. Bu süpürge on numara beş yıldız, tavsiye ederim. Mükemmel bir süpürge. Sağlam bir süpürge.
Kaliteli ve fiyat biraz tuzludur arkadaşlar. Almak isteyenler alabilirler. Son aşamada süpürgemizi çalıştırıyoruz. Test edelim. Bunu güvenli bir prize takın. Onu da söyleyeyim baştan. Evet. Arkadaşlar bu başlıkta değişik bir özellikle karşılaştım. Şu e, lastikli bir kapak var. Bu açıkken hem halıyı döverek temizliyor hem de vakumluyor. Biz bunu şu anda bu hem döverek hem de vakumluyor arkadaşlar. Şunu tekrar çalıştıralım. Şu an dövüyor. Bunu bastığımda merdane dövmeyi kesecek ve sadece vakumlayacak. Bakın. Şu an sadece bu şekilde, yani bunun dönmesini eğer istemiyorsanız bu kapağı kapatarak e, başlığı durdurabilirsiniz. Dönmesini istiyorsanız eğer şunu tekrar açarak tekrar döndürüp temizliğinize devam edebilirsiniz. Geldiğimiz gibi geri topluyoruz. Kırmızı tuşundan basarak ileri doğru iterek. Ve kablomuzu topluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz eğer beğenme like atmayı unutmayın. Kanalıma eğer hala abone değilseniz eğer abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.